Çocuklarla açık alanda vakit geçirmek, onların sosyal e, becerilerini ve pro- problem çözme yetisini ne derece etkiler?
Şimdi pikniğe gidiliyorsa, her şeyi anne baba yapıyorsa çok iyi bir şey değil. Ama çocuk anne babayla birlikte bir şeyler yapıyorsa bu iyi bir şey. Çocukluğunuza dair neler hatırlıyorsunuz diye sorsam, tamam mı? İşte dört yaşında babam bana çok güzel bir hediye almıştı. beş yaşında, bunları hatırlamazsınız. Anne babanızla yaşadığınız deneyimleri hatırlarsınız. Doğru mu? Onun için mesela pikniğe gittik diyelim. Çocuk orada kendisi de katkıda bulundu. Deneyim yaşadı. Bu tek başına zaten çok önemli. Bir de doğada olmak. Birçok araştırma var. İnsanlar doğada kalp ritimleri düzeliyor. Ee, nefes ritimleri düzeliyor. Özgüvenleri artıyor. Hafızaları güçleniyor. Neden oluyor bunlar? Bunun birçok sebebi var. Mesela dört yaşındaki çocuklara tablolar gösteriyorlar. Diyorlar ki bu tablolardan bu tabloları seç. Yani en beğendiğini seç. Çocuklar neyi seçiyor biliyor musunuz? Suyun, mavinin ve yeşilin olduğunu seçiyor. Neden? Evrimsel olarak hayatta kalmanız için yemek lazım ve su lazım. Bilinçaltı bunları gördüğü zaman kendini güvende hissediyor. Onun için bu şekilde e, doğada vakit geçirmek çok önemli. Ama diyebilirsiniz ki şehirlerde hocam doğa mı kaldı? Değil mi? Doğayla ilgili algımızı da değiştirebiliriz. Bunun da araştırmaları var. E, belgesel izletenler aynı etkiyi biraz da olsa görüyor. E, belgesel izleyenler, pardon. E, fotoğraflar, doğa fotoğrafları da birazcık etki sağlıyor. Yani bu şu demek. Kaldırımlardaki o yeşillikler, etraftaki ağaçlar, bir kuş sesi de doğa etkisi yaratabiliyor. Evdeki bir saksı. Onun için aslında olay doğadan ziyade çocuğumuzun doğayla kurduğu bağlantı. Bunu doğayla yapabilirsek süper. Yoksa da evdeki böyle caddedeki yeşillikle de yapılabiliyor.
Ödev konusunda devam ödev konusunda devamlı çatışan aileler ve çocuklar için bu süreci daha keyifli hale getirebilmek için yöntemler nelerdir?
Ne konusunda? Ödev.
Yani nasıl keyifli hale gelinebilir?
Ya anne baba çalışsın ya da çalışmasın, keyifli hale getirmenin yolları var. Aslında bu okulun görevi ama anne baba da bunu yapabilir. İlk önce anne baba ne yapmamalı onu söyleyelim. Ne yapmamalı? Ödevin var mı? Ödevini yaptın mı? Kontrolcülük. Kontrol ne kadar artarsa çocuğun ilgisi o kadar azalıyor ödeve. Oğlum ödevin var mı? Var. Hadi yapsana, dur anne. Birazdan yapacağım. Hadi ödevini yap. Bak öğretmen kızacak. Bak ödevini yapmazsan bilgisayarı elinden alırım, tableti elinden alırım. Bunlar yanlış yöntemler, değil mi? Çocuğumu çağırdım. Dedim ki ödevin var mı? Var. Hangi konuda? İşte Türkçe. Konu ne? İmla kuralları. Hadi bakayım sana soruyorum. Virgül ne zaman kullanılır? Üst üste iki nokta ne zaman kullanılır? Söyle bakalım dediniz.
Bu çocuğu sorguya çektik. Çocuk sıkılır mı? Sıkılır. Değil mi? Şimdi çocuğumu düşünmeye itmem lazım benim. Merak uyandırmam lazım. Bir, konu ne? İmla kuralları. İmla kuralları ile ilgili merak ettiğin neler var? Söyle bakalım. İlk başta çocuk ne diyecek biliyor musunuz? Ben bunu işte ebeveynlere ödev verince şöyle, şöyle ilk, ilk başta şöyle diyecek çocuk. Bilmem. Merak ettiğin bir şey yok mu? Yok. Böyle diyecek. Çünkü düşünmeyi bilmiyor ya çocuklar daha çok. Yani daha doğrusu eğitim sistemi düşünmeyi öğretmediği için çocuklar düşünmeyi bilmiyor. Neyse. Çocuktan cevap gelmedi. Mesela benim merak ettiğim bir şey var imla kurallarıyla ilgili. Ne? İmla kuralı olmayan dil var mı acaba? Kaç tane dil var? Çocuk bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hadi bir bakalım kaç tane dil var baktık. Tamam mı? Acaba imla kuralı olmayan dil var mıdır? Başlarsınız. Yok mudur? Emin misiniz? İmla kuralı olmayan dil var mı? Mesela kısa cevabı hayır, yoktur. Ama ama yazım kuralı olmayan diller vardır. Konuşulan ama yazılı olmayan diller vardır. Burada imla olmayacak. Aa, çocukla konuşmaya başlıyorsunuz. Bak, konuşulan ama yazılmayan diller varmış. Peki orada im- konuşmada imla nasıl olacak? Çocuğa soruyorum. Yine böyle diyecek çocuk. Daha şey yapıyorum ben. Peki imla olmayan, bir dakika başka yere gitti konu. Mesela ben gerçekten merak ettim. Yani konuşuluyor ama yazılmamış hiç. Ya da yazılı olan konuşulmayan dil var mı? Mesela Latince şu anda konuşulmuyor. İmla kuralı olmayan bir dil. Tamam, şimdi imla kuralları değişiklik gösteriyor mu? Gösteriyor, burada yazmış. Bazıları çok standarttı, daha bazısı basittir. Neden bir dil imla kuralını çok komplike yapmış da birisi basit yapmış? Merak ettiniz mi? Merak oluştu mu? Gerçekten soruyorum. İşte böyle düşünmeye iten sorular sorarak eee, çocuklarda iç motivasyon oluşturabiliriz. Buyurun.
Çocuklarımız sınava gireceği zaman başlıyorlar, karnım ağrıyor, midem bulanıyor, kusuyorum. Bu çocukların sınav stresini ebeveynler olarak nasıl atlatabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz?
Evet. Şimdi bu sınav stresi değil bu. Bu sınav kaygısı. Streste baş edemeyeceğiniz kadar yük olur. Mesela şöyle olsaydı sınav stresi olurdu. Ee, ya işte iki günüm var, daha on konu var. Bu strese girerdiniz. Tamam mı? Bunda kaygı var. Ha, stres kaygı da oluşturabilir. Aynı anda da olabilir. Ee, bunda kaygı var. Kaygıda da işte fiziksel gö- fiziksel e, göstergesi. Kaygı olduğu zaman da Sebebine bakıyoruz. Birinci sebebi yetersizlik, ben yeterli değilim. İkinci sebebi utanç. Utanç duygusundan kaçma çabası. Ben başarısız olursam rezil olurum. Bu. Böyle olunca ben rezil olurum korkusu varsa bu rezil olma korkusu nasıl oluştu? Şey çok enteresan değil mi? Rezil olmak toplumsal normlar için gereklidir. İşte ben hırsızlık yaparsam insanlar duyarsa rezil olurum. Ne oldu? Bu korku toplumu ayakta tutar. Doğru mu? Ben onu yapmam. Ama sınavı kazanamazsam rezil olurum demek diğerinden ne kadar farklı değil mi? İşte bu, bu utancı istiyoruz, bu utancı istemiyoruz. Onun için anne baba kendine şunu soracak. Bu çocuğumda bu rezil olma korkusu nasıl oluştu? Nasıl oluşur? Aşırı yargı, övgü. Çünkü aşırı övülen çocuklar başarısız olunca övgüyü alamayacağından korkuyor ve e, korku yaşıyor. Şöyle düşünsenize, sen her her ödevini yaptığında ben sana beş yüz lira vereceğim. Çocuk o zaman ödevini yapmadığında ne olacak? Para alamayacak. E, çocukta korku oluştu mu şimdi? Oluşur mu? Oluşur. Aynı övgüyü alamayınca da onaylanmadığını düşünür. Övgü, koşullu sevgi. Çocukta yaratılan, bak bu zamanda bir işin olmazsa hiç kimse yüzüne bakmaz korkusu. Bunlar kaygı yaratır. Bu kaygının temellerinin çözülmesi lazım. Buyurun.
Çocuklarda kitap okuma alışkanlığı edindirmek için sadece kitap almak yeterli mi?
Biraz önce örnek yaptık ya, iç motivasyon oluşturuyoruz ya. Kitap okumada da iç motivasyon oluşması lazım. Ee, kitap okumayı sevdirmenin en iyi yolu siz model olacaksınız tabii ki. Birlikte okumak da, etkinlik de işe yarar. En önemli sebep yine tartışma yaratacaksınız. Tartışma yaşayacaksınız, iç motivasyon oluşturacaksınız. Nasıl oluşur iç motivasyon? Mesela okudunuz. Mesela ben ben buradan yapayım size. Mesela bu kitabı görmediğinizi düşünün. İlk şuradan başlarım bakın. İlk şuradan başlarım. Şimdi işte kızım, oğlum bu kitabı okuyacağız. Burada bir şeker görüyorsun. Bu kitap sence neyle ilgili olabilir? Bayramla ilgili olabilir. Neden kırmızıyı seçmiş olabilir? He? Dikkat çeksin diye. Tamam. Şimdi sana bir ipucu vereceğim. Yemek dedin, tatlı dedin falan. Bu bir ebeveynlik kitabı desem. Şimdi ne düşünürsün bununla ilgili?
Iıı, tatlış, iyi bir ebeveynlik nasıl olur?
Hı.
İyi anne baba nasıl olunur? Şeker gibi anne baba
Ha, ben merak ettim. Ee, kızım söyle bakalım, şeker gibi bir anne baba nasıl olunur? Bakalım senin düşüncenle, hatta senin düşünceni yazalım gel. Şeker gibi anne baba nedir? Bir yazalım. Evet, söyle, şeker gibi anne, beni anlayan.
Beni anlayan, yargılamayan, sorgulamayan, ııı, benim fikirlerime önem veren, ııı, ban beni değerli hissettiren, sevildiğimi, sayıldığımı hissettiren, bir birey olduğumu Hissettiren, kendimi güvende hissettiğim.
Evet. Evet. Bunları yazalım mı? Yazdık.
Yazdık.
Şimdi daha kitaba girmeden bile, peki ben benim iyi bir şeker bir kızımsın ya, şeker bir baba olduğumu düşünüyor musun?
Düşünüyorum babacığım.
Kızım yalan söylememeyi sana öğretmiştik. Peki şeker olmadığım durumlar var mı?
Bazen yaşıyoruz evet babacığım, çatıştığımız oluyor.
<laughs> Şimdi bakın sohbet ettim, buraya yazdım. Peki bu kitabın başlığında övgü var. Övgü şeker gibi mi değil midir? Ne oldu? Daha kitaba girmeden merak uyandırdım mı? Uyandırdım. Değil mi? Şimdi hadi kitabı okuyalım dedik. Kitabı okuduk. Şimdi sana bir soru sormuştum ya, burada işte sen de örneğin diyorum, sen de işte şeker gibi bir anne baba çocuğunu çok över demiştin. Kitapta bunun tersini diyor. Ne düşünüyorsun bu konuda? Hep eğer roman ya da hikaye okuyorsanız çocuğunuzla, o zaman da buradaki ana karakter hangi iç çatışmayı yaşadı, kimle ne çatışma yaşadı, nasıl çözdü, siz bunu nasıl çözersiniz? Hep böyle sohbet, etkinlik yapmanız lazım. Böyle yapsam çocuk ne kadar keyif alır değil mi kitap okumaktan? Evet. Buyurun.
Çocukların, eee, ısrarla bitmek bilmeyen, eee, neden sorularına karşı ebeveynlerin tutumu nasıl olmalıdır?
Ee, ne, şimdi çocuk öğrenme makinesi. Hatta ben çocukları nasıl motive edeceğiz diyorlar ya, ben diyorum ki çocukları motive etmenize gerek yok. Aslında biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Çocuğun motivasyonunu öldürüyoruz. Sonra tekrar canlandırmaya çalışıyoruz. Değil mi? Çocuk zaten öğrenme makinesi. Sürekli neden diye soruyor. Hayatı anlamaya çalışıyor. Burada yapılması gereken en iyi şey çocuğun sorusunu yanıtlamak değil, birlikte yanıt aramak. Bu neden böyle dediğinde, neden mesela şeker suyun içinde eriyor, çayın içinde eriyor dediğinde biz açıklama yapıyorsak merakını öldürürüz. Yani zamanınız varsa deney yapsanız çok daha iyi olur. Nedenini birlikte araştırdığınızda çocuğun o merakını hep canlandırıyorsunuz. Öldüren mekanizmalar ne? Yeter artık yorulduk, hep aynı şeyi sorup duruyorsun gibi sorularda çocuğun motivasyonunu öldürüyor. Yani sonuçta birlikte araştırmak, birlikte yanıt aramak. Hem zaten çocuğun merakı gideriliyor, bunu kendi çabasıyla yapıyor, hem de bir etkinlik yaşamış oluyorsunuz.
Hocam benim kardeş kıs- kıskançlığı ile ilgili bir sorum olacaktı. Bu kardeş kıskançlığı dediğim şey gelişen doğal bir süreç mi yoksa aileden kaynaklanan çeşitli dinamiklerin sonucunda bir yansıma gibi bir süreç mi aslında? Onu merak ediyordum.
Kardeş kıskançlığının ortaya çıkması doğal. Kardeş kıskançlığının sorun olması aile dinamikleriyle ilgili. Çocuk dört yaşında eve bir kardeş geldiğinde, tamam mı? Özellikle yedi yaşından önce, egosentrik dönemde hemen şey yapıyor. E, aklına şu düşünce geliyor. E, ben annem babanın sevgisini kaybettim mi? Kaybedecek miyim? Bu doğal. Tamam mı? Her çocuk bunu yaşayabilir. Ama bu kardeş kıskançlığının soruna dönüşmesi, soruna dönüşmesi ne demek? Çocuğun, dört yaşındaki çocuğun bebek gibi davranması, dört yaşındaki çocuğun diğerine e, zarar vermesi, küçük kardeşine zarar vermesi, dört yaşındaki çocuğun hırçınlığa başlaması, okulda sorun yaratması, yemek yememesi, alt ıslatması. Bu şu demek, bir kıskançlık ortaya çıkmış ama bununla baş edilmemiş. Anne baba bunu çözmemiş demek. Anne baba bunu niye çözmemiş? Çocuğun o duygusunun normal olduğunu ve aslında benim sevgim herkese yeter mesajı verilmediğini gösteriyor. Kardeş kıskançlığını çıkaran aile dinamiği ne? Çıkaran demeyeyim de soruna dönüştüren aile dinamiği ne? Evde koşullu sevginin olması. Çünkü koşullu sevgi olunca çocuk diyor ki kardeşime çok sevgi gidince bana sevgi kalmayacak. Ama anne baba koşulsuz severse, sevgisinin herkese yettiğini gösterirse kardeş kıskançlığı bir sorun olmaktan çıkıyor. Tamam? Buyurun.
Zorbalık yapan çocuk bunu niye yapar? Öğretmenler ve aileler bunu nasıl önlemeli?
Ee, zorbalığı bir tanımlamak lazım. Şeyden farklı zorbalık. Mesela e, ani bir şiddet uyguluyorsa çocuk bunu duygusunu yönetemediği için yapıyor. Bu zorbalık değil. Zorbalığın olabilmesi için sistematik olması lazım. Ve ortada bir mağdurun olması lazım. Zorbalar seçiyorlar bunu. Tamam mı? Seçiyor. Neden seçiyor? Zorbalar genelde evlerinde güçsüz bırakılan çocuklar oluyor. Çocuk güçsüz bırakıldığı için okulda kendine bir güç kaynağı yaratamıyor. Zorbalık yapan çocukların akademik başarısı daha düşük oluyor. Ve evde de güçsüz bırakılıyor ve genelde de anlaşılmamış çocuklardır bunlar. Anlaşılmayan çocuklardır. Duyguları bastırılmış çocuklardır. Bu arada savaş çıkaranlar da öyledir. Ve bu çocuklar okulda siz beni kabul etmiyorsunuz, ben gücümle kabul göreceğim çabasına girer. Aslında size zorbalık yaparken diğer beni izleyenlerin onayını almaya çalışırım. Onları korkutmaya çalışırım. Hatta zorbalık üzerine yapılan araştırmalar var. En, en çok işe yarayan, zorbalığı bitirmekte en çok işe yarayan yöntem Ee, zorba yapanlardan korkuyor ya diğerleri. İzleyenler bunlar. Onları eğitmek. Statü kazanamadığını fark ettiği an zorbalığı azaltıyor. Yani sonuçta bir çocuk ne kadar anlaşılmıyorsa, ne kadar duygusu bastırılıyorsa ki bunlar otoriter ailelerde olur ve kaçıngan çocuklarda olur genelde. Bu çocuklar güç kazanmak için o kadar zorbalık yapıyor. Çocuğun farklı alanlarda güç yaratması lazım kendine, anlaşılması lazım evde. Böyle çözeriz. Buyurun.
Hocam demin kardeşlikle ilgili bir soru sordu arkadaş. Ben de kardeşler mesela büyük kardeş devamlı küçüğü kıskanıyor. Nasıl bunu alıştırabiliriz kıskanmaması için?
Büyük küçüğü kıskanıyorsa annem babam küçüğü daha çok seviyor diye bir inanç oluşmuş çocukta. Bu inancı da çocukla konuşarak çözemezsiniz. Mesela kendini çok çirkin gören bir kadın veya erkeğe sen çok güzelsin derseniz inanır mı? İnanmaz. Sevilmediğini düşünen bir çocuğa sen seni çok seviyoruz derseniz inanır mı? İnanmaz. Bunu nasıl yapacaksınız? Yine biraz önce anlattığım gibi koşulsuz sevgi. Söylemler tamam, söyleyelim de çocuğun onu deneyimlemesi lazım. Benim sevgim her iki tarafa da yetiyor inancına çocuğun sahip olması lazım. Bunun için de ilişki kurarak, ilişkiyle, çocuğu anlayarak, kıskançlığın, kıskançlığı konuşarak bu şekilde ilişkiyle çözebilirsiniz bunu. Söylemle değil. Buyurun.
Günümüzde çağ çok gelişti, teknoloji çok ilerledi. Yani yetişemiyoruz. Şimdiki çocuklar bizim bulamadıklarımızı buluyor. Tabletler, böyle oyun bilgisayarlar, dokunmatik telefonlar. Çağ teknoloji çağı, dijital çağ oldu ve onlarda çok olumsuz etkilerini de görebiliyoruz. Mesela bir çocuk uyku düzeni bozulmuş oluyor. Gece yarılarına kadar bilgisayarın başına mesela oyun bilgisayarının başında. Bir ebeveyn bu durumda ne yapmalı? Çocuğu uyuyamıyorsa, uykusu bozulduysa ve çocuk bunun farkında değilse ne yapmalı? Ve bir de buna bağlı olarak teknoloji, interneti çocuk kullanmasın, kullansın. Ama ebeveyn buna ona nasıl rehberlik etmeli? Verimli kullanması hususunda.
Evet. Çocuğun teknolojiyi bu kadar yoğun kullanması bir kaçış içinde olduğunu gösteriyor. Kaçış. Neyden kaçıyor? Annesiyle babasıyla ilişkisi zayıf olabiliyor. Okulda yeterli hissetmeyebiliyor. Anne baba kontrolcü ise özerkliği olmayabiliyor. Anne baba ilk önce bunlara bakacak. Bunlardan hangisi eksik evde? Ve anne baba çocuğuyla sohbeti azaldı. Hem sohbeti azaldı hem sohbetin kalitesi azaldı. Çocuk anne babayla sohbet edince de sıkılıyor. İşte anne babanın da çocuğun dünyasına karşı bir merak oluşturması lazım. Bir öğrenen moda girmesi lazım. Yani ilişki kuracak çocuğuyla ki çocuk kaçıştan bir güç almasın. Rehberlikte de çocuk yine teknoloji kullansın ama kaçış olarak değil bir şey üretsin orada. Onun için çocuğumuzun güçlü yanını keşfedip teknoloji üretim odaklı kullanmasına yardımcı olmamız lazım.
Evet.
Hocam, e, hayır demeyi beceremeyen ebeveynler çocuklarına sınır koyarken nasıl yöntemler uygulamalı?
Ee, yöntemle bunu çözemezler. Hayır diyemeyen kişi, hayır diyemeyen kişinin sınırına geçmişte çok girilmiştir. Hayır diyemeyenler çatışmadan kaçar ve uyumlu olmaya çalışır. Hayır dediği an ortaya olumsuz bir duygu çıkacak ya, karşı tarafta üzülecek bir şey olacak, onu yönetemez. Ondan dolayı da ondan dolayı da hayır diyemez. Onun için çocuğun sevgisini kaybetmekten korkar, çocuğun üzülmesinden korkar, onu yönetemeyeceğini düşünür. Çocuğuma yeteri kadar sevgi veriyor muyum, veremiyor muyum sorusunu sorar kendisine. Onun için hayır diyemiyorsa ilk önce kendisine bakacak. Duyguyla, çatışmadan ortaya çıkacak duyguyla baş başa kalabilmeyi öğrenecek. Duygu yönetimini öğrenecek. Eğer bunu öğrenemezse yöntemlerle deneme yapar, hayır der, sonra içi içini yer. Onun için ilk önce kendisi üzerinde çalışacak. Her zaman ne diyoruz? Çocuk yetiştirmek kendini yetiştirmektir.
Peki anne baba arasında iyi polis kötü polis dediğimiz o oyun oynansa olmamalı.
Hayır. Olmamalı. İyi polis kötü polis niye oynuyoruz? Ne gerek var? Herkes net olsa daha iyi değil mi? Herkes net olsa. Evet.
Hocam ben yapamıyorum, ben beceremiyorum diyen bir çocuğun özgüvenini nasıl oluşturabiliriz? Bunun ilgili bir yöntemi var mı?
Ee, burada ben yapamıyorum, ben beceremiyorum dediğinde çocuk zaten bir defa, bu çocuklar genelde yargılanmaktan korkan çocuklar oluyor. Ben yapamazsam yine rezil olacağım korkusu. Tamam mı? Anne baba ya da öğretmen yargılıyorsa ilk önce yargılamamayı bırakacak. Ama buradaki en önemli şey şu. Çocuk denemekten korkuyor. Düşünsenize, neden denemekten korkuyor? Başarısız olacak. Başarısız olursa ne olacak? Çok kötü şeyler olacak. Çocuk şunu demesi lazım. Ben başarısız olunca çok kötü şeyler olmayacak. Ben başarısız olunca öğreneceğim demesi lazım. Bu kalıp, bu düşünce kalıbını vereceğiz. İkincisi, çocuk ilk dene, bunu verdik. Çocuk ilk denemeyi yaptıktan sonra yine de ben yapamam der. Başarılı olsa bile. O zaman duracağız. Şu, sen böyle bir sonuç aldın. Bu sonuca ne yaparak ulaştın? O gittiği yolu netleştireceğiz çocuğun zihninde. İkincide daha da netleştireceğiz. Üçüncü daha da netleştireceğiz ve çocuk artık o sonuca ulaşmak için hangi yolları izlediğinin tam farkına varacak. Ve böylece de yöntemini, süreci güçlendirdikçe bu çocuklarda özgüven artmaya başlıyor.